Bihter Ziyagil'in cenaze yaka fotoğrafı şu an çıkıyor. Lütfen olumsuz düşünmeyin. Şu an başladı çıktımız olmaya. Arkadaşlar iğne falan var mı? Allah rahmet eylesin. Merhaba arkadaşlar. Bugün size çantanıza atıp gezebileceğiniz, hem çevrenize hem arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz çok güzel bir ürünü anlatmak istiyorum. Sunnydog'un termal yazıcısı. Gelin başlayalım. Ürünü Amazon'dan aldım. İsterseniz linkini de aşağıya bırakırım. Bu termal yazıcının fiyatı üç yüz elli lira civarında ve alternatiflerine göre fiyat performans ürünü diyebilirim. En büyük artısı direkt ısıyla baskı yaptığı için mürekkep derdinizin olmaması. Araştırdığınızda siz de görürsünüz zaten. Hani renkli baskı alayım, markası Kodak olsun, Canon olsun diyorsanız maalesef fiyat bareminizi biraz üste çekmeniz gerekiyor. Ürün kutusunun yanında on bir rulo kağıtla geliyor. Yani bu demektir ki sizi bayağı bir götürür. Burada gördüğünüz üzere şu şekilde gönderdiler. Bu ürünü kullanırken elinizi korkak alıştırmanıza gerek yok. Yani yanlışlıkla çıktı bile alsanız hiç üzülmezsiniz yani. Peki bununla neler basabilirsiniz? Fotoğraf, etiket, Q R kodu, web baskısı, liste, mesaj, yani her şeyi destekliyor. Sitede cebinize bile koyabilirsiniz yazmışlar ama gelin deneyelim. Buyurun. Yani şu görüntü hoşunuza gidiyorsa deneyebilirsiniz. Gelelim baskımızı nasıl yaptığımıza. iPrint uygulamasını telefonunuza indirdiğinizde hem iOS hem de Android cihazlarda gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. dokuz dil desteği olmasına rağmen Türkçe yok. Ben telefonuma indirirken İngilizcesini kullandım. Şimdi ekran kaydını başlatalım ve uygulamamıza girelim. Bir fotoğraf bir de kitaplık bölümü var. Kitaplığınızdan kendi görsellerinizi seçerek fotoğraflarınızı koyabilirsiniz. Ya da uygulama üzerinden fotoğraf çekerek de baskı yapabilirsiniz. Aynı zamanda alta geldiğimizde de şablonlar var. üç tane şablon koymuşlar. Bir tanesi sticker, bir tanesi yapılacak listesi. Son olarak da etiket baskısı yapabiliyorsunuz. Mesela stickerlar bu şekilde. Yapılacak listesindeki şablonlarımız da bu şekilde. Bu şablonlar açıkçası bana biraz çocukça geldi. Son olarak da etiketler bölümü ve diğer bölüm var. Diğerinde de en çok sevdiğim herhalde karakter tanıma ama bu açıkçası sadece İngilizce, Çince, Japonca ve Koreceyi destekliyor. İngilizce bir metnin fotoğrafını çekiyorsunuz. Saniyeler içerisinde bunu yazıya döküyor. Aynı zamanda da baskı yapabiliyorsunuz. Gelelim ikincisine. Web sayfasının çıktısını alabiliyorsunuz. Mesela buraya girdiğimizde ben buraya webtekno yazıyorum. Bir tane habere girelim. Ya sayfayı komple yazdırabiliyorsunuz ya da şu an ekranda gözüken kısmını baskı alabiliyorsunuz. Gelin hatta şu an deneyelim. Bir çıktı alalım. Şöyle çok inceden bir sesi var. Rahatsız etmiyor. Çok kısa sürede bu şekilde baskımızı aldık. Ben açıkçası bu özelliğini bayağı bir sevdim. Geriye dönüyorum. Burada belgelerinizin çıktısını alabiliyorsunuz. Ne kadar uzun olduğu sizin metninize bağlı. Açıkçası daha kısa metinleri yaparsanız sizin için daha iyi olur. Daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak da afiş baskısı. Buraya da mesela yazalım webtekno diye. Bunu bu şekilde böyle düzenleme yapabiliyorsunuz üstünde. Yine bunun da çıktısını alıyorsunuz. Yan sayfaya geçiyorum. Programın içerisinde illüstrasyonlar var. İşte hepsinin ayrı bir konsepti var. Noel, Halloween. Burada bir Kurban Bayramı etiketi falan bulamazsınız yani. Uygulaması bu şekilde. Gelin siz de birlikte bir tekrar bir baskı alalım.
Çözünürlüğümüz iki yüz D P I. Şimdi arkadaşlar nasıl bir baskı yapayım? Siz lütfen seçin. Fotoğraf mı istersiniz?
Aa şey istiyorum ben. Bihter Ziyagil ölmüş şey istiyorum.
Şu an geliyor arkadaşlar. Bekleyin. Bihter Ziyagil'in cenaze yaka fotoğrafı şu an çıkıyor. Lütfen olumsuz düşünmeyin. Şu an başladı çıktımız olmaya. Arkadaşlar iğne falan var mı? Allah rahmet eylesin. Ben de şu anda ne oldu? O cenazeye gidenlerden biri Teşvikiye Cami'de gözlüğünü takanlardan biri oldum. Böyle bir cenaze. <laughs> Gerçekten işinizi kurtaracak bir ürün. Şu anda bir kameramanlarımızın fotoğrafını çekelim. Hemen canlı canlı siz de görün.
Ön kamera geçmiyor mu?
Ucuz bir şey arkadaşlar. Çok bir şey beklemeyin ya. Bastır gelsin. Buyurun efendim.
Bayağı tatlı.
Eksilerinden bahsedelim. Maalesef bilgisayarla bağlantısı yok. İlla bir mobil cihaz gerekiyor. Kendi uygulamasının içerisinde koyuluk ayarı yapabileceğiniz bir bölüm var. Fakat pek bir anlam ifade etmiyor. Koyu, açık, orta bile baskı yapsanız maalesef hepsi aynı çıkıyor. Son olarak da kendi uygulamasının üzerinden fotoğraf çekeceğiniz zaman maalesef ön kameraya geçiş yapmıyor. Sadece arka kamerayla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ama bu negatifliği şöyle örtbas edebiliriz. Siz kendi kitaplığınızdan girdiğinizde istediğiniz fotoğrafı seçip baskı yapabilirsiniz. Açıkçası çevremde kalitesini beğenmeyip almam diyen de oldu ya da çok beğenen de. Bu şekilde geri dönüşler almış. Bence genel anlamda beğeni toplayan bir cihaz. Sonuç olarak bence böyle bir ürünü on dört Şubat yaklaşırken sevdiğinize, kendinize, çevrenizdeki arkadaşlara çok güzel bir hediye fikri olarak düşünebilirsiniz. Değerlendirmelerinizi yorumlara bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.